Şşt. Kayıtta mısınız? Kaydediyor musunuz? Ben psikiyatr Mert Güngeldi. Bir deney için buradayım. Rosenhan deneyini bilir misiniz? Psikolog David Rosenhan böyle akıl hastası taklidi yapıp hastaneye yatıyor.
Nesi vardı?
Yatış yapılacak.
Sonra tabii kendisi içeride böyle günlük normal davranacak ama <laughs> normal kim ki?
Bu ikisini alabilirsin. Diğerleri kasaya kapatılacak.
kırk elli yıl sonra bu deneyi biri daha tekrarlayacak. Ben. Bakalım doktorları normal olduğuma ikna edip bu hastaneden çıkabilecek miyim?